Akademitivi'ye hoş geldiniz. Ya sorarsa diyeceğimiz bir soruyla daha karşınızdayız. Uzunluğu beş metreden kısa olan bir rafa silindir modelindeki teneke salça kutuları aralarında boşluk kalmayacak şekilde iki sıra halinde dizilecektir. Rafların soldan ve sağdan kenarlarına değecek şekilde doğrusal olarak dizilen salça kutularından büyük olanlar arkada, küçük olanlar önde bulunmaktadır. Görselde de görüyoruz zaten. Büyük salça kutularının yarıçapını yirmi dört santim olarak vermiş. Küçük salça kutularının yarıçapını da on sekiz santim olarak vermiş. Diyor ki bana buna göre bu rafa en fazla kaç tane salça kutusu yerleştirebilirim? Yani sorum EKOK problemi. Ne yapacağım? Yarıçaplar işime yaramıyor. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü yarıçap uzunluklarına göre sıralamıyorum. Çap uzunlukları lazım bana. Küçük uzunluklar şurada göreceğiniz gibi on sekizin iki katı otuz altı. Büyük uzunluklarda yirmi dördün iki katı kırk sekiz olarak devam edecek. O zaman benim rafımın uzunluğunun otuz altı ve kırk sekizin EKOK değerine ya da EKOK değerinin katlarına eşit olması gerekiyor. Hemen otuz altı ve kırk sekizin EKOK değerlerini bularak başlayalım. İşlem uzun sürmesin diye asal çarpanları sırayla iki, üç, beş, yedi diye düşünmeyeceğim. otuz altı ve kırk sekizin bölünebildiği en büyük aklıma gelen sayıdan gidiyorum. İkisi de on ikinin katı olduğunu bildiğim için hemen on ikiye böldüm. üç, dört. Daha sonra üçe böldüm bir, dört. dörde böldüm bir. Yani EKOK değerleri on iki çarpı üç çarpı dörtten EKOK değerleri yüz kırk dört olarak bulunabilir. EKOK değerimi yüz kırk dört olarak yazdım. Ama sorunun içine şöyle bir bilgi vermiş. Uzunluğu beş metreden kısa olacak ve bu rafa en fazla kaç tane salça kutusu yerleştirebilirim diye soruyor. O zaman bana lazım olan şey yüz kırk dördün katı ve beş metreyi geçmeyecek. Yani beş yüz santimetreyi geçmeyecek şekilde yüz kırk dördün katlarını alıyorum. yüz kırk dördün iki katını alırsam iki yüz seksen sekiz, üç katını alırsam dört yüz otuz iki. Eğer dört katını alırsam bu sefer beş metreye geçeceğim. O zaman benim kullanmam gereken raf uzunluğu dört yüz otuz iki olmalıdır diyorum. dört yüz otuz ikiye göre işlem yaptığımda da dört yüz otuz ikiyi eğer otuz altıya bölersem kaç tane küçük salça kutusundan yerleştirebileceğimi bulurum. on iki tane küçük salça kutusu. dört yüz otuz ikiyi eğer kırk sekize bölersem dokuz tane de büyük salça kutusu yerleştirmiş olurum. İkisini topladığımda da on iki artı dokuzdan toplamda yirmi bir tane salça kutusuyla sorumu tamamlamış oluyorum.